Efendim merhabalar, saygılar, saygılar. Şimdi bu yayını, daha doğrusu videoyu Streamlabs'ten alıyorum. Ee, Twitch yayınındaydık. Oradan biraz çıktık. Hafta içi olduğu için fazla etkileşim alamıyoruz. O yüzden dedik ki e, belirli bir seviyeye kadar bir K ya da bir K geçene kadar falan YouTube'da kalalım. YouTube biraz gelişsin. YouTube'dan ki arkadaşlarımızı da geliştikten sonra Twitch'e alırız. Oradaki daha özgür yayınlarımızı yaparız. İki taraftan da yayın yaparız. Şimdi burada yayın yaparken biliyorsunuz şu sıkıntımız vardı. İşte gecikme sorunu vardı. Gecikme sorununu halletmeye çalışıyorum hala. Şu an gecikme sorununu bir tık hallettim sayılır. Önümüzdeki gün yani yarın canlı yayın açacağım. YouTube'dan açacağım. Buradan açacağım. Deneme başlıklı ilk yayını açacağım. Bir kontrole bakacağız. Kontrol eğer okeyse, her şey yolundaysa normal yayına dönüp oyun oynayacağız efendim. Bunu da bildirimini vereyim. Şimdi bu e, videoda e, iki konuyu inceleyeceğiz. Birincisi bir tane Skibidi evreninden bir tane leak. İkincisi de e, bir tane YouTuber'ın, yani Rus bir YouTuber sanırım, Dafak, Dafak'la yaptığı bir röportaj. Bir, birkaç tane soru var. Biz o soruları derledik, topladık. Pillager bana attı. Tabii ondan sonra bazı yeni sorular da gelmişti. Onları almaya zamanım olmadığı için bu videoyu hemen yarına yetiştirmem lazım. O yüzden bu videoyu izledikten sonra geri kalanı merak ediyorsanız bizim discord nokta gg slash muti Discord adresimize gelin. Orada leakler bölümünden, leakler sunucusundan geri kalan soruları oradan görebilirsiniz. Yani iki üç tane daha geldi. Onları alamadım. Bu videoyu şu anda hazırlıyorum. Bunun bilgisini size vereyim. Şimdi birinci leakimiz bu. Elinde bir tane ee, şey tutan bu e, Star, Star Wars e, evreninden e, Blaster, yani e, şeylerin e, Star e, Stormtrooper'ların kullandığı e, lazer silahı, gayet açık bir şekilde o lazer silahı var. Elit kameramanı, kameramanımızı görüyoruz. E, biraz şey görüntü bozuk, o yüzden bunun e, fazla detayına girmeyeceğim. Sadece bunun detayını vereyim. Bu fake mi gerçek mi bilmiyorum. Fake olamayacak kadar detaylı ve tatlı bir çalışma var ortada. Yine doksan dokuz ihtimalle ve yüzde bir yanılma ihtimalimizi kullanacağız burada. Olabilir de olmayabilir de. Bu leak'te söyleyebileceğim tek şey şu: Stormtrooper'ların silahını buraya vermek tatlı bir dokunuş olmuş. Hani Half-Life evreninin dışında başka silah çeşitlerini kullanmak burada tatlı bir e, detay ve tatlı bir dokunuş olmuş efendim. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bir şeyi kontrol edeceğim. Sesi ayarladım mı diye bir bakacağım. Hemen geliyorum. Tamam, kontrol ettim. Sesi alıyormuş. Sorun yok. Şimdi devam edelim efendim. Bu dediğim gibi bu leak'ten inceleyebileceğimiz şeyler bu kadar arkadaşlar. Bunun dışında fazla bir inceleyebileceğimiz bir şey yok. Leak bize fazla bir şey göstermiyor. Bir saldırı bir saldırıya kalkışıyoruz ve elimizde e, blaster'ımız var. Star Wars evreninde e, Stormtrooper'ları kullandığı blaster'ımız var. Bakalım bizi bir sonraki bölümde neler bekleyecek. Şimdi gelin e, Dafak'ın E, şeylerine bir geçelim. yetmiş ikinci bölümde şöyle ekran tutayım da rahat okuyayım. Şimdi YouTuber'la DaFuq'ın arasında geçen e, konuşmada bu sorular soruldu ve cevaplar verildi. Demiş ki yetmiş ikinci bölümde Titanların nereye uçtuğunu bilecek miyiz? Yani uçup gitmişler de nereye uçtuğunu bilecek misiniz? E, DaFuq hayır, yetmiş üçüncü bölümde gösterilecek demiş. Yani, yani önümüzdeki yetmiş ikinci bölümde Titanları göremeyeceğiz veya en azından nereye uçtuklarını göremeyeceğiz. yetmiş üçüncü bölümde bu bize gösterilecekmiş. Bu bir. İki. E, konteynerde e, gerçekten önemli bir şey var mıydı demiş. Konteynerdeki şey bilim insanının e, Scientist Toilet'in en son tamamlamış pro- projesini içeriyor. Bak diyor ki e, profesör var ya bizim ölen profesörün, onun en son projesini içeriyormuş içinde. Yani son derece önemli gizli bir bıdık var o konteynerin içinde. Bunun da cevabını almış olduk. Soruyu soran Rus YouTuber aman tanrım demiş. <laughs> Skibidi G-Man daha güçlü olacak mı? Yani G-Man daha da güçlenecek mi şu anki e, o şeyinde, e, evrende? DaFuq demiş ki onun mevcut geliş, geliştirmeleri henüz tamamen gösterilmedi. Yani şu anda gördüğümüz G-Man var ya, hani en son bölümde gördüğümüz G-Man, e, bizi oraya darmaduman eden G-Man son gelişmelerinde değilmiş. Yani G-Man daha da gelişim alacak. Ya va, va yani what the fuck, nereye kadar gelişim alacak? O da ayrı bir konu e, demek ki. E, Plunger Kameraman veya Dark Speaker seride referans, hayalet veya başka bir şey olarak görülecek, görecek, görünecek mi? Hani diğer ölen karakterleri hayalet olarak görmüştük ya. Plunger ya da Dark Speaker yani Alpha Speaker'ı herhangi bir şey olarak göreceğiz biz. Hayalet, ajan, şu bu olarak görecek miyiz diye sormuş. Ee, belki evet demiş ama cevap belirsiz. Yani belki DaFuq'ın aklında böyle bir plan yoktu ama bundan sonra belki böyle bir şey ekleyebilir. Bunu da bilmiyoruz tabii ki. Soruların altına doğru gelirken ben kamerayı kamerayı şöyle şu, şu tarafa alayım. Ee, alta doğru inmeye başladık ya, o yüzden şunu da şöyle alayım. Hah. Burayı kapatmayalım. Çok sayıda astro tuvalet var mı demiş. Yeterli seviyede var, var demiş DaFuq'ta. Yeterli seviyede var demiş. Ee, Skibidi Cat on altıncı bölüm seriye geri dönecek mi? Skibidi Cat on altıncı bölümde bir tane tuvaletimiz vardı. Skibidi tuvaletimiz vardı. Seriye geri dönecek mi demiş DaFuq. Belki demiş. on altıncı bölümde bir tane video hatırlayacaksınız. Skibidi tuvaletimiz vardı. Kedimiz yani. Skibidi kedimiz vardı. Ee, Plunger'ın arkadaşı olan bilim adamı kameraman elli dördüncü bölümündeki glitch'i durduran mecha kameraman seriye geri dönecek mi? Şu mecha zırhın içinde ateş edip de T V Woman'ın dondurduğu tuvalete indiren şey var ya, e, Glitch tuvalete indiren mecha karakter var ya, ondan bahsediyor. Evet, çok yakında dönecek demiş. Yani bir mecha zırhın içinde o ko-, kameramanı tekrar görebiliriz. DaFuq'ın yani Secret Agent'ın karakterin fiziksel bir bedeni var mı? Belki demiş DaFuq da buna. Hani o tamam, e, teknolojik ya da daha ileri bir şeyde görünüp ka-, kayboluyor G-Man gibi ama fiziksel bir bedeni de olabilirmiş belki dedi. Uzayda ya da suda bölümler olacak mı demiş. Yani space and water, yani suda ve şeyde bölüm olacak mı denilmiş. Her şey olabilir demiş DaFuq da yani. Yani evet ya da hayır dememiş, her şey olabilir demiş. Her konuda bekle-, beklemek gerekir bence. Ee, Sim kameramanın geri dönmesi mümkün mü demiş. Belki demiş. Yani tamamen ölmemiş yani o bıdıkta tamamen ölmemiş durumda. Yeni e, Skibi, Ark Astro ve Secret Agent'ın devreye girmesiyle tuvaletler destekleyici bir rol üstlenecek mi? Yani tuvaletler bir, yine bir support rolüne girecek mi demiş. Pek değil ama büyük ihtimalle hayırdan çok evet demiş. Yani İngilizce'de direkt çevrildiği için böyle. Ee, yani burada demek istiyor ki yeni bıdıkların çıkmasıyla tuvaletler tekrar destekleyici yani piyon rolünde görülecek mi? Ya, ya da bize destek verecekler mi? Ee, hayır demiş. Yani hayır demiş. Pek değil. Büyük ihtimalle hayırdan daha çok. Hani belki bir dokunuş yapabilirim demiş oraya. Yani gördüğümüz kadarıyla. Ee, yeni astro tuvaletler gösterilecek mi? Yoksa şimdilik sadece üç tane mi var? Üçüncü astro olarak bahsettiği kişi U F O'nun tablette konuştuğu kişi. Aynen şu U F O tuvalet gelmiş de tablette biriyle konuşuyor da bir o, iki o, üç de bizim büyük işte. Eee kişi mi yapacaklar demiş. Yani üç tane daha, üçten daha fazlasını görebileceğiz gibi görünüyor Astro Tuvalet'te. Ee, bu sorular Dafak ha, bu soruları Dafak'ın yetmiş part üçte e, parça parça leak verdi. İki Rus YouTuber sormuş. Ha, tamam. Ek sorular olarak da bölüm almıştım oraya ona, ama ona yetişemedik. Vaktim olmadı. Şimdi daha e, halletmem gereken çok şey var. E, yayını halledeceğim, onu halledeceğim, onu halledeceğim. Yayında oynayacağımız oyunları halledeceğim vesaire vesaire. Sorular bunlar. Ek sorular Discord'da arkadaşlar. Discord'da gidip oradan bakabilirsiniz efendim. Şöyle büyük ekrana geçeyim de çirkinliğimi size göstereyim. Ha. Ek sorular Discord'da. Discord'dan gidip discord nokta g g slash muti adresinde gidip oradan alabilirsiniz. Bu videoyu ben hazırlayacağım. Yarın sizin elinizde olacak. Ayrı, ayrıca e, ek olarak bloopers'ları uzun zamandır beri izlemiyorum biliyorsunuz. Bloopers'ların videosu gelecek. Ondan sonra e, yirminci bölümden kırkıncı bölüme kadar eski Skibi videoları tekrar izliyoruz da yirminci bölümden kırkıncı bölüme kadar eski Skibi videolarını derledim, topladım. Video hazır. Onun da videosunu hazırlayacağım. En yakın zamanda o da karşınızda olacak. kırkıncı bölüme kadar. Efendim teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yayınlarda ve videolarda görüşmek dileğiyle öpüyorum. Bay bay. Muah.